El-Halık, kainatı yoktan var eden O'dur. Bu mübarek ismi şerifin özellikleri: gecenin sessizliğinde Ya Halık diyerek zikredenlerin kalpleri nurlanır. El-Halık çokça zikredilen ve Kur'an'da da açıklanan Allah'ın isimlerindendir. En'am suresi buna bir örnektir. O, gökleri ve yeri emsalsiz biçimde yoktan yaratandır. Onun bir eşi olmadığı halde nasıl bir çocuğu olabilir? Halbuki her şeyi O yarattı. O, her şeyi hakkıyla bilendir. El-Halık esmasının manası şudur: yoktan var eden, her şeyin varlığını ve varlığı boyunca görüp göreceği bütün hal ve hadiseleri tayin ve tespit eden ve ona göre yaratandır. Sonsuz yaratma gücü bulunan, eşi benzeri olmayan yaradandır. El-Halık isminin kökeninde halk kelimesi vardır. Yani yoktan var etmek, sürekli olarak yaratım içerisinde bulunmak anlamını içerir. Bu esma, Allahu Teala'nın sonsuz yaratma gücünü anlatan bir sıfattır. Allah'ın yaratma gücü, insan oğlunun anlayamayacağı kadar geniş ve derindir. Yani yaratmak sadece ve sadece Allahu Teala'ya mahsustur. El-Halık esmasının zikir sayısı 731'dir. Zikir günü ise pazar günüdür. Zikir vakti güneş saatidir. Yani sabah güneş doğarken ilk bir saat ile ikindi namazı sonrası bir saattir. Ya Halık Celle Celaluhu zikrine her gün 731 kez devam eden kişi sıkıntılarından kurtulur ve işlerinde başarıyı yakalar. El-Halık esmasının iyileşmesi, güç hastalıklar için okunması, yazılması, taşınması ve sürekli zikredilmesi tavsiye edilir. El-Halık esması seher vaktinde sürekli zikredildiğinde kişilerin kalpleri nurlanır ve hikmet sahibi olurlar. Abdestli olarak ve kıbleye karşı sessiz ve tenha bir yerde huşu içinde El-Halık esması 5115 kez zikredildiğinde ve Allah'a dua edildiğinde inşallah istekleri yerine getirilir ve kolayca çözülür.
El-Halık esması geceleri düzenli olarak okunursa Allahu Teala bu kişiyi kederlerinden kurtarır, kurtuluş yolu açar. Ya Halık esması 100 kez okunursa kişi gelecekteki belalardan korunur. El-Halık Allah'ın 99 isimlerinden birisidir. El-Halık Esmaül Hüsna'nın anlamı her şeyi yoktan var eden, yaratan, her şeyin varlığını ve yaşadığı süre boyunca geçirecek olan halleri önceden tespit ederek ona göre ortaya çıkaran, meydana getiren anlamı taşımaktadır. 7 gün boyunca Ya Halık ismini 100 kere okuyan kişiler gelecekte karşılarına çıkacak belalardan korunur. Bu isim genellikle sanatkarlara ait bir isimdir. Daha çok sanat ile uğraşan kişilerin okuması gerekmektedir. Böylece yaptıkları sanat da daha başarılı olacaklardır. El-Halık seher vaktinde zikredildiği zaman bu kişilerin kalpleri nurlanır ve hikmet sahibi kişi olurlar. Genellikle iyileşmesi zor olan hastalıklar için yazılması, taşınması ve zikredilmesi önerilmektedir. Bu isim virt haline getirilir ve geceleri de buna devam edilirse Allahü Teala o kişiyi nurlandırır, o kişi kederlerden kurtulur. Temiz bir şekilde abdestli olarak kıbleye karşı ve tenha bir yerde bu isim 5115 kez zikredilir ve Allahu Teala'ya dua edilirse istekleri yerine getirilir ve kolayca çözülür. Her gün Ya Halık Celle Celaluhu zikrine 731 defa devam edilir ise o kişi sıkıntılarından kurtularak işlerinde başarılı olur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Müslüman için Allahu Teala'nın her hükmü hayırdır. Allahu Teala'nın kazası herkes için hayır değil, sadece Müslüman için hayırdır. Her bela affedilecek bir günah için gelir. Mümine gelen her bela günahlarına kefaret olur. Müminin günahları affoluncaya kadar bela gelir. Müslüman Allahu Teala'nın dostudur. Dostluğun alameti ise dostun belalarına, sıkıntılarına sabretmektir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, sabredenlere mükafatları hesapsız olarak verilir.
Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, bana bir bela gelince üç türlü sevinirim. 1. Belayı Allahu Teala göndermiştir. Sevgili gönderdiği için tatlı olur. 2. Allahu Teala'ya bundan daha büyük bela göndermediği için şükrederim. 3. Allahu Teala insanlara boş yere faydasız bir şey göndermez. Bir belaya karşılık ahirette çok nimetler ihsan eder. Dünya belaları az, ahiretin nimetleri ise sonsuz olduğundan gelen belalara sevinirim. Sonsuz olan cennet nimetleriyle sonsuz olan cehennem azapları yanında dünyada çekilen birkaç günlük belaların, sıkıntıların ne önemi olur ki? Bela ne kadar büyük olsa da geçicidir. Bir insanın, hatta dünyanın ömrü, ahiretin sonsuzluğu yanında, deniz yanında bir damla kadar bile değildir. Hiç sonu olan bir şey sonsuz olan ile mukayese edilebilir mi? İnsan dünyada birkaç gün dert, bela çekmezse cennetin sonsuz lezzetlerinin kıymetini anlamaz ve ebedi sıhhat ve afiyet nimetlerinin kıymetini bilmezdi. Açlık çekmeyen yemeğin kıymetini anlamaz. Acı çekmeyen rahatlığın kıymetini bilmez. Dünyadaki belalar sanki daimi lezzetleri artırmak içindir. Bir hadise neticesiyle ölçülür. Bir talebe bütün sınıfları başarıyla geçerse, son sınıfta çalışmayıp birkaç sene üst üste kalıp mezun olmasa, önceki başarılarının hiç kıymeti olmaz ve diploma alamaz. Tembel bir talebe de bütün sınıflarda başarısız olmasına rağmen her ne surette olursa olsun diploma almışsa muradına kavuşmuş olur. Doğuştan veya sonradan sakat olan kimse buna sabrederse günahları affolur. Ayrıca büyük bir sevaba da kavuşur. Eğer sabretmezse sevap almasa da günahları affolur. Günahları affolan da cennete girer. Bu durumda sakatlık bir azap değil, bir nimet olmuş olur. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.